Yeni projelerden iyi günler. Elysium Elit Projesi basın toplantısındayız. Yanımızda Ofton İnşaat Yönetim Kurulu Eş Başkanı İsmail Hakkı Altun var. Merhabalar İsmail.
Merhabalar hanımefendi, merhabalar.
Öncelikle projeniz hayırlı olsun. Bize biraz projenizden bahseder misiniz?
Çok teşekkür ederim. Ee, Elysium Elit projesi Koşuyolu'nda e, Koşuyolu'na renk katacak, Koşuyolu'na güzellik katacak bir proje olacaktır inşallah. on dönüm içerisinde çarşı alanları, açık çarşı alanları, e, büyük konutlar ve rezidans dairelerden oluşan e, sosyal etkinlikleri, e, satın alan insanların, orada ikamet eden insanların keyif alacakları bir proje olacaktır.
Ee, peki bu projede fiyatlar ve daire tiplerinden bahsedebilir miyiz? Kaç tip daire var?
bir artı bir, iki artı bir, üç buçuk, üç, üç buçuk artı bir, dört buçuk artı bir diye e, küçükten büyüğe doğru çok alternatif olan bir proje. Fiyatlar dört bin üç yüz dolardan başlıyor, yukarı doğru çıkıyor.
Ee, proje Koşuyolu'nda yer alıyor. Projenin harfiyat çalışması başladı mı?
Tabii devam ediyor. Yaklaşık e, yarı harfiyat bayağı aşağı iniyoruz. Orada otopark alanları oluyor. E, dolayısıyla e, otopark alanlarının her kat beş bin metrekare oluyor. E, İnşallah harfiyat biter bitmez de seri olarak imalata, betonlara başlayacağız ve kısa zamanda bitireceğiz.
Ee, peki projeyi ne zaman teslim etmeyi düşünüyorsunuz?
iki bin on altı sonu
Ön talebe çıktınız mı?
çıktık. Çok ciddi bir talep var. Çok ciddi bir ilgi, e, ilgi var. Tabii çok özel proje olduğu için e, satışlarımız yüzde yirmi civarında gerçekleşti. İlgi devam ediyor inşallah. Hiçbir sorun yok.
Peki bundan sonraki projeleriniz nerede olacak?
Birçok yerde olacak. Bomonti'de yeni başladığımız bir projemiz var. Yüksek katlı e, art projemiz, Elysium Art projemiz. Onun haricinde Bomonti'de bir proje daha başlayacağız. E, Dolapdere'de bir projemiz olacak. Gene e, rezidans ve dükkan katlarından oluşan bir projemiz. E, İnşallah plan ve proje çalışmalarını yaptığımız birçok projemiz bilahare devreye girecek. E, şehir merkezli odaklı projelerimize devam ediyoruz yoğun olarak.